Çok saygıdeğer Heusden-Zolder'in kıymetli halkı ve BİF Heusden Gençlik sayfa takipçileri. Öncelikle hepinizi Allah'ın selamı ile selamlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu da cehennem azabından kurtuluş olan on bir ayın sultanı Ramazan'a hep beraber kavuştuk elhamdülillah. Bildiğiniz gibi bu senede geçen yıl olduğu gibi Ramazan'ı buruk bir şekilde, çok farklı bir şekilde geçireceğiz. Koronavirüs tedbirleri içerisinde Heusden-Zolder'de yaşayan Müslüman halk neler düşünüyor? Koronavirüs Ramazan'ı nasıl etkileyecek? Bugün bir sokak röportajında bunları ele alacağız ve ardından size sunacağız. Doğrusu biz de çok merak içerisindeyiz. Bakalım Heusden-Zolder'in Müslüman halkı neler düşünüyor, neler hissediyor, neler söylüyor. İyi seyirler, hayırlı Ramazanlar. Allah'a emanet olun.
Öncelikle tüm İslam aleminin Ramazan'ını şerifini kutluyorum. Allah'a şükür tekrar bir Ramazan'a kavuştuk. Tekrar tekrar nicelerine kavuşmayı nasip etsin Cenab-ı Allah. Ee, Ramazan'ın manevi duygusunu yaşamak lazım ki yaşıyoruz da şükürler olsun. Ee, her günümüz inşallah bir Ramazan gibi olur. Bolluk bereket içerisinde olur. Ee, buradan herkesin Ramazan'ını kutluyorum. Bütün İslam aleminin. Allah'a emanet.
Rabbimin yine büyüklüğüne şükürler olsun. Tabi eskiki Ramazanlar gibi değil. Ee, artık her halimize şükredeceğiz. Rabbim inşallah bu beladan bir an evvel ümmeti Muhammed'i kurtarsın. Bu sıkıntılarımızı gidersin inşallah. Ama eski Ramazanları özlüyoruz. Teravihlerimizi özlüyoruz. Topluca iftarlarımızı özlüyoruz. Rabbim tekrar o günlere kavuştursun inşallah. Cümle ümmeti Muhammed'i.
Başta şunu söyleyeyim, eski Ramazanları artık arar duruma geldik. Buruk bir Ramazan geçiriyoruz bu koronavirüs nedeniyle. Ee, yine de Allah'a hamdolsun, camiler on beş kişi de olsa açık, mukabeleler okunuyor. Teravih namazlarımızı iki vardiya ile on beş kişi e, kılıyoruz. Ee, inşallah önümüzdeki Ramazanlar bizler için daha iyi ve daha hayırlı olur. Camilerimize tekrar kavuşmuş oluruz. Ben bu vesileyle e, bu yılki Ramazan'ı e, hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan diliyor. Hepinizin Ramazan'ını şimdiden tebrik ediyor. Bayrama kavuşmayı Allah bizlere nasip eylesin inşallah.
Ramazanımız çok şükür çok güzel geçiyor. Güzel kendim e, nefsimizi terbiye ediyoruz inşallah. Evlerimize bereket geldi, huzur geldi. Toplum olarak bütün Dünya insanlığı olarak Ramazan ayının herkese bereket, huzur getirmesini Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. İnşallah samimi olarak bu Ramazan ayını değerlendiren insanlardan oluruz. Cenab-ı Allah bütün kardeşlerimize razı olsun. Allah'a emanet olun.
Çok iyi hissediyoruz. Çalışarak güzel geçiyor zaman. Yok, benim için aynı. Hep evde olduğum için hiç fark etmiyor.
Selamünaleyküm. Ee, Ramazan geldi, hoş geldi. Ee, on bir ayın sultanı Ramazan-ı Şerif bize ulaştıran Yüce Rabbime hamdü senalar olsun inşallah. Ee, bildiğiniz gibi bu sene bu koronadan dolayı e, Ramazan biraz buruk geçiyor. Yani e, gönül ister ki yine Heusden'de e, gençliğin tarafından düzenlenen e, Ramazan çadırında e, hem iftarımızı açalım hem de orada e, güzel bir atmosfer içinde e, dostlarımızla oturalım, hasbihal edelim. Fakat e, inşallah Allahu Teala e, bu e, üzerimizdeki e, korona belasını e, bertaraf eder. Biz de tekrar normal hayatımıza döneriz inşallah Allah'ın izniyle. Tabii e, bu sene e, bilindiği gibi teravih namazları da e, az kısıtlı kişilerle kılınıyor. on beş kişiyle. E, e, o saat on ikiden sonra e, bilindiği gibi çıkamıyoruz dışarıya. Yani bunların hepsi bir e, dört kişi, beş kişi bir grup halinde oturamıyoruz. E, lokallerimiz kapalı. Yani inşallah Allah-u Teala bu belayı def eder de biz de rahata kavuşuruz inşallah. Söylemek istediklerim bu kadar.
Ee, zorlanmıyorum pek açıkçası. Çünkü gece postası çalışıyorum. İyi geçiyor. Bilmiyorum, çoğunlukla dışarıda oluyorduk da e, şeye kadar, iftara kadar. Bilmiyorum, bir değişik yani, maske maske de iyi değil.
Ramazan benim için bu sene çok kolay geçiyor. Valla üç gündür oruç tutuyoruz. Çok kolay geçiyor. Çok hızlı geçiyor zaman. Valla iyi geçiyor Allah'a şükür. Valla pandemi de daha da zorlaştı sanki. Yani daha zor dışarı çıkabiliyoruz zaman geçsin diye. Öyle.
Zaman geçmesi için ne yapıyorsun Ramazan'da?
Zaman geçmesi, zaman geçmesi için ben e, ya telefondayım ya da arkadaşlarımla böyle arıyorum, konuşuyorum, sohbet ediyorum.
Bu seneki Ramazan biraz buruk geçiyor ama yine de maneviyatı iyi. Haliyle koronadan dolayı biraz buruk, gidip gelme yok, misafirlik yok, iftar yok, teravih yok. O yüzden.
Vallahi bu sene Ramazan benim için hiç iyi geçmiyor. Niye diyeceksin? Neşe yok, hüzün, buruk.
Benim için hiç iyi geçmiyor. Öyle diyeyim. Maddi, manevi olarak değil de çok üzünlüyüz bu koronadan dolayı. Ailece ne gidip gelebiliyoruz, ne davet edebiliyoruz. Çok kötü. Allah sonumuzu hayırlı etsin.
Ee, öncelikle başlayan mübarek Ramazan ayının tüm insanlığa hayırlar getirmesini, içinde bulunduğumuz sıkıntılı pandemi sürecinden bir an önce tüm insanlığın kurtulmasını e, Cenab-ı Hak'tan niyaz ederek başlıyorum. Ve herkesin mübarek Ramazan ayını tebrik ediyorum. Sözlerimin başında ifade etmeye çalıştığım gibi pandemiyle beraber geçen ikinci bir Ramazan ayı. Geçen yıl bütün camiler kapalıydı. Bu yıl camiler biraz kısmen de açık olsa da yine tedbirler gereği Ramazan'ı ailelerimizle, komşularımızla, cami cemaatimizle hep beraber neşe içinde huzurlu bir şekilde idrak etme şansımız biraz azaldı. Bu yüzden biraz buruğuz ama yine de Ramazan bereketiyle e, içimizi dolduruyor. Oruçlarımızı tutuyoruz çok şükür sağlıklı bir şekilde. Kendi ailemiz için de iftarlarımızı da açıyoruz. İnşallah Ramazan'ın bitimiyle bayrama kavuşuruz. Bayramdan sonra da yine huzurlu, pandemisiz bir günlere Cenab-ı Allah bizi kavuşturur. Bu vesileyle tekrar herkesin bayramını şimdiden tebrik ediyorum.
Vallahi çok güzel şeyler hissediyorum çünkü Ramazan ayı geldiğinde Ramazan ayının gelişine seviniriz. Ramazan ayı bittiğinde de Ramazan Ramazan'ın gidişine üzülürüz yani. Ramazan ayı bu ifade ediyor yani. Çok güzel bir aydır. Fakat tabii bu pandemi dolayıyla biraz yani eski Ramazan'ı aradık. Eski iftarlar olsun, eski bayramlaşmalar olsun, eski yakınlaşmalar olsun. Biraz durgun geçiyor ama inşallah en kısa zamanda eski Ramazanlara kavuşuruz. İnşallah.
Ramazan ayı e, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin buyurduğu gibi başı rahmet, ortası mağfiret, sonu da kurtuluş ayıdır. E, İnşallah hedefimiz bu Ramazan ayında Rabbimizin rızasını kazanıp kurtulan kullarından olmayı hedefliyoruz. Ve Ramazan bayramına en güzel şekilde karnesini almış, tertemiz şekilde ulaşmayı hedefliyoruz inşallah. Buradan bütün kardeşlerimize de inşallah o hedefi yakalamaları için e, inşallah tavsiye ediyoruz. Rabbim o kullarından bizleri eylesin. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Allah razı olsun.
Ramazan ayı başladı, ne hissediyorsunuz?
Evet.
Vallahi bereket hissediyoruz. Pandemi şey yapmıyor yani. Dokunmuyor yani.
Tedbirli oldun mu dokunmuyor. Ya eski Ramazan'da kalabalık, hani aile arası gitme oluyordu. E şimdi biliyorsunuz yasak artık. Onun için öyle.
Biraz buruk geçiyor. Genelde iyi, şu anda iyi. Ee, eskisi gibi gelip gitme olmadığı için maalesef koronadan dolayı. Buna da şükür diyelim.
Hayırlı Ramazanlar. Ee, Ramazan e, sıkıcı geçiyor. Ee, arkadaşlarla, dostlarla beraber teravih kılamıyoruz. Kısıtlamalar var. Ondan dolayı sıkıcı. Eski Ramazanları özlüyoruz. Ee, umarım bu son böyle Ramazan olur. İnşallah ee, bir dahaki Ramazan daha daha geniş bir şekilde yaşarız bayramlara, nice bayramlara.
Tabii öncelikle bu Ramazan ayının bütün dünyaya, Müslümanlığa, insanlığa huzur, mutluluk getirmesini Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Alıştığımız Ramazan gibi geçmiyor maalesef. İçinde bulunduğumuz pandemiden dolayı biraz buruk geçiyor. Ama yine işte Kur'an ayı, Ramazan ayı demek Kur'an ayı, Kur'an'ın nazil olduğu bir ayda inşallah dua edelim. Allah-u Teala bu pandemi süresinden bizi tezken kurtarsın ve eski özlenen Ramazanlara tezken ailemizle huzur içerisinde kavuşmayı dileyelim.
Valla çok şükür çok iyi geldi. Allah'a binlerce şükür. Ee, bu ayları çok özleyerek bekliyoruz. on bir ayın sultanı. Çok güzel geçiyor. Pandemiden biraz zorlanıyoruz ama illaki ister istemez güzelliği de var bunun. İnsanlarla muhabbet, sohbet, özlenilen günlerde yaşa Rabbim güzel bir günler nasip etti. İnşallah tekrar o eski günlere kavuşuruz. Eski arkadaşlık, insanlık, e, akrabalığı tekrar yaşamak ümidiyle. Hayırlı Ramazanlar.
Ee, tabii pandemi e, gölgesinde geçiyor. Ee, bazı sıkıntılarımız var mutlaka ama e, yine de çok şükür bu halimize iyi geçiyor diye.
Çok şükür Ramazan iki bin yirmi bir geldi çattı. Başı rahmet, ortası mağfiret, sonunda cehennem azabından kurtuluş olan bu güzel ayı biz de bir sene boyunca bekledik. Elhamdülillah mutluyuz. Ramazan ayı her sene olduğu gibi çok güzel bir şekilde geçiyor. Huzur ve sükunet içerisinde geçiyor. Tabii bu sene çok farklı olacak. Geçen seneki gibi koronayla, salgınla, e, mücadele kapsamında farklı geçiyor. Evlerimizde geçiyor. Ama e, inşallah Evlerimizde de olsa Rabbim bu Ramazan ayını da dolu dolu bir şekilde geçirmeyi hepimize nasip eylesin. Ben bu vesileyle tüm Heusden halkının Ramazan ayını tebrik ediyorum. Rabbim inşallah bizleri en kısa zamanda Ramazan bayramına kavuştursun ve bu beladan, koronavirüsünden kurtarsın inşallah. Allah'a emanet olun.
Çok güzel, herkes bir arada oluyor. Hani herkes bir arada yemek yiyor. Tabii eski günler gibi değil çünkü biraz koronadan dolayı biraz uzak kalıyor hepimizden. Ama genel anlamda çok güzel oluyor ve eğleniyoruz.
Allah'a hamdolsun abi, çok güzel geçiyor. Şu anda bir problem yok abi. Bizden pandemiden bir problem yok.
Evet, on bir ayın sultanı Ramazan ayımıza ulaşmanın mutluluğunu yaşıyoruz elhamdülillah. Tabi geçen senelere göre bu sene biraz daha buruk geçiyor. Ee, ama elhamdülillah en azından bu sene teravih namazlarımızı camide kılabiliyoruz. Sınırlı sayıda da olsa. Geçen sene bunu da yapamıyorduk. Tabi Ramazan ayındaki beraberliğimizi, birliğimizi özlüyoruz. Mas sofralarımızı paylaşamıyoruz. Ee, Ümit ediyorum ki, Rabbimden niyaz ediyorum, inşallah seneye ve bundan sonraki Ramazanlarda tekrar beraber bir şekilde sofralarımızı paylaşabiliriz. Yine birlikte bu güzel ayımızı geçirebiliriz. Rabbim inşallah bu pandemiden hepimizi kurtarsın. Rabbim daha güzel Ramazanlara hepimizi ulaştırsın.
Bu sene benim için iyi geçiyor. Çok şükür. Elhamdülillah. Hani zorlanmadan geçti yani. Bence etkiledi dersek yani birliğimizi etkilemiş olabilir sadece. Başka da etki yok yani.
Huzur, sakinlik. Çocuklara daha güzel bir ay geçirmesine. Yani hazırlıklar yapıyoruz çocuklar için yani. Orucumuzu da kendimiz için tutuyoruz yani, hepimiz için yani inşallah. Yani başka bir diyeceğim yok. <laughs> Bu sene de biraz farklı oldu yani, hiçbir yere gidemiyoruz.
Peki.
Çocuklar da pek anlaşamıyorlar yani. Eskide daha güzeldi tabii ki yani. Birbirimize gidelim yani misafirler almakta. Ama bu sene öyle bir şey yok. Bu sene evdeyiz.
Ramazan denince maneviyat hissediyorum. Ee, içimdeki imani duyguların daha fazla arttığını hissediyorum. Kardeşlik duygularımı hissediyorum. Paylaşma duygularını hissediyorum. Bütün kardeşlerimle birlikte olma duygularını hissediyorum. Ama maalesef korona bizi bundan engelliyor. Cenab-ı Allah inşallah bu korona sürecinden bir an önce bizi çıkarsın diye dua ediyorum. Ama buna rağmen korona süreci de olsa Ramazan'daki maneviyatı hissetmek gerçekten çok güzel oluyor. Kur'an-ı Kerim okumakla, gece sahura kalkmakla, iftarımızdaki sevincimizle Ramazan'ın başkalığını yine bu senede bütün azalarımızda hissediyoruz elhamdülillah.
Ramazan ayı bereketiyle geldi tabii, her yere geldiği gibi. Heusden'e de bereketiyle geldi. E, şükrediyoruz. Maalesef pandemi dönemi e, mutluluklarımızı e, sofranın etrafında paylaşamıyoruz. Bütün gün e, iftarı beklemekle beraber geçti, geçiyor vaktimiz. İbadetle geçiyor, Kur'an okumakla geçiyor. Türk toplumunu şöyle nazarında bakarsak herkes bir şeyler yapmaya çalışıyor ama maalesef bu yıl geçen yıl olduğu gibi hüzünlü geçiyor pandemiden dolayı.
Elhamdülillah. Öncelikle Rabbim bizleri Ramazan ayına kavuşturduğu için ona hamdü senalar olsun. Ramazan ayı rahmet ayı. Kur'an Ramazan ayında inmiştir. Rabbim Ramazan'ı en güzel şekilde idrak eden mümin kullarından eylesin. Ramazan aynı zamanda bizlere kardeşliği anlatır. Tok olduğumuz zaman acıktığımızda aç olan kardeşlerimizi hatırlamamızı Rabbimiz bizlere hatırlatır. Ramazan birlik beraberliğimize vesile olsun. Hastalıkların bertaraf olmasına Rabbim vesile eylesin. Dualarımızı kabul eylesin. Kısacası Ramazan'ı anlatmakta bitmez. Peygamberimiz zaten Ramazan'ı anlatmış. Allah'ımız Kur'an'ı kendinde Ramazan'ı anlatıyor. Ve nunezzilu minel Kur'an'i ma huve şifâ ve rahmetül lil müminin. Kur'an aynı zamanda şifadır. Ramazan'da indiği için bol bol da Kur'an okumamız gerekir. Rabbim oruçlarımızı en güzel şekilde tutan mümin, muhsin, takvalı kullarından eylesin.
Valla pandemi zamanı şöyle diyeyim, tabii ki önceki Ramazanlar olmadığı için eee, şu anda biraz yoğun geçiyor. Artık herkes evinde yemek yemeklerini yiyorlar. Dışarıda kimse oturup yemeğini yemiyor maalesef. Eee, biraz yoğun geçiyor tabii ki bizim açımızdan. Ama güzel geçiyor yani. Eee, tatlı vermeyle geçiyor. Artık ekmek satıyoruz yani ne yapabiliriz artık? Eee, yapacağımız bir şey yok yani. Ramazanlar diliyorum. İnşallah bu kötü zamanlarda bir an önce atlatacağız yani.
Öncelikle güzel bir soru. Ramazan nasıl geçirmeliyiz? Ramazan'ı elbette ki ibadetle geçirmeliyiz. Rabbimin bize vermiş olduğu sağlığı Rabbim için tekrar kullanmalıyız. Oruçla, namazla, elimizden geldiği müddet ibadetle değerlendirmeyi düşünüyorum. Herkesi de bu şekilde değerlendirmesi gerektiğini düşünüyorum. Bu kadar yani diyeceklerim.
Çok mühim ve kıymetli bir zaman dilimindeyiz. Bir mağfiret mevsimi adeta. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem birçoğunuzun bildiği üzere şöyle buyurmuştur. Kim faziletine inanırsa ve ecrini Allah'tan bekleyerek Ramazan orucunu tutarsa geçmiş günahları bağışlanır. Yine oruç tutarak nefislerimizi tezkiye ediyoruz bu ayda. E, belli bir süreliğine de olsa aç kalarak toplumdaki muhtaç insanların halini daha iyi anlamamızı sağlıyor Ramazan ayı.
Bunun yanı, yanı sıra bunun yanı sıra Ramazan-ı Şerif bir tefekkür vesilesidir. Geçen Ramazan ayında aramızda olan nice eş dost akraba bu Ramazan'da aramızda değiller. Geçen Ramazan onların son Ramazanıydı. Ve dolayısıyla bir sonraki Ramazan'a acaba kavuşabilecek miyiz? Burası meçhul. E, demem o ki bu Ramazan ayını son Ramazan ayımız gibi değerlendirmeye gayret edelim inşallah ve Allah'ın affına nail olalım.
Ramazan başladı, iyi hissediyoruz. Bu soğukta nasıl hissedilir? Kötü mü hissedilir? Sıcak olursa ancak kötü hissedilir. Pandemi Ramazan'ı bayağı etkiledi. Çünkü teraviye gidemiyoruz. Cuma'yı kılamıyoruz. Vakit namazlarında on beş kişiyi geçmiyor. Gitsen yer bulamıyorsun. Yani Ramazan'dan önce ne kadar etkilediyse şimdi teravihle beraber daha da fazla etkiledi.
Hayırlı Ramazanlar.